Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım.
Skr, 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 skr.
Bugün sizlerle birlikte anne ve babamızdan kaçma oyunu oynayacağız. Ee, bu oyunda bizim amacımız e, hani anne ve babamızdan zaten direkt kaçma konusunda anladığınız gibi. İşte ailemiz bize ödevler yaptırıyor. Biz de bu ödevleri yapmamak için evden kaçıyoruz. Ya backrooms'a düşüyoruz ya da normalce gidiyoruz. O yüzden hemen oyuna başlayalım. Böyle tabletle oynuyoruz. Yani bilgisayar. Ne tablet? Kapıda Andrei diye biri bağırıyor böyle. Biz de hemen pencereden baktık. Gittik hemen annemizin yanına.
Mama, can I go play? My friend is here.
Anne anne arkadaşım orada, çıkabilir miyim falan diyor.
Did you finish your homework?
Bizimki de hala bağırıyor oradan. Diyor, annemiz diyor ki ödevini
Yes, all done.
Then show me your class journal.
bitirdin mi? Biz de diyoruz ki evet. Annemiz diyor ki e, göster bize. Yapmadık mı ya?
Wait, what's that?
<laughs> Yapma.
An F?
Aa, e, şey sanırım sınavdan F almışız.
Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off. And yet you want to play outside? You should be ashamed!
Ya diyor ki hayır, dışarı çıkamazsın, ders çalış.
Go study! No going out for you! He's grounded today!
Annemiz çıktı. Aa bu.
And watch out. If I see you sneaking around, I'll rough you up real good!
Bu arada arkadaşlar e, eğer anne ve babamıza gözükürsek bizi e, babamızı çok kızdırırsak kemer manyağı, annemizi çok kızdırırsak ev işleri yaptırıyoruz. Bir de babamızı kızdırırsak e, sanırım bize yirmi mekik mi çektiriyordu?
I need to find a way to sneak out of the house.
Şöyle tamam. Şöyle şeyler var. Aa, bakın az önce e, bilgisayarla oynuyorduk. Acaba çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Şuraya mı bas?
Just score already!
Ha, açılıyor.
Ah!
Ben de o sırada şuralara bakacağım. Yok. Aa, el feneri. Bak, alamadım. Şimdi ben bunu alacağım mı? He, ne yapacağım? Aa, tamam. Pillerini çıkarıyoruz. Ne yapacağız ki? Şu an arkadaşlar hiçbir fikrim yok bunlarda ne yapacağımıza dair. Başka bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bir tane zaten verdilerse. Evet. Şimdi ben bu <laughs> odadan çıkmaya da korkuyorum. Az önce bir şeymiş. Şöyle Andrev diye bir yazı var. Üstüne basalım. Tamam.
Terrible!
Ee, şifre ne? Burada.
Ha. Andre Vart'ı e, doğum tarihi. Tamam. Nereden bulacağım?
Oh, missed!
Ha, az önce Pascal. Açamıyorum. Hı. Ee, o zaman şuraları bir tıklayayım. Şu üstteki şeyler yok. Kaktüs. Ha, bu ne? Tamam. Bunlar şimdi ne işimize yarayacak? Bakın böyle sayılar var. Bir nerede mesela? Bir. Bir kırmızı, iki yeşil, üç turuncu, dört mavi, beş beyaz. Bu altı mı dokuz mu? Sanırım alt, e, altı, bu da sarı. Şöyle resim var. Pata. Aa, burada bir şey yok. Aa, iki bin on yazıyor sanırım arkadaşlar. Gireyim.
Right. Uh, I have to go water the plants.
Well, and...
Sesleri duydum. Buraya mı geldim? Ya anne, annemiz şey yaptı, hemen mutfak.
Where are you going?
Mutfak. Aa, bura. Kapı. Ee, ne yapacağım? Arkadaşlar hiçbir yerde bir şey yok. Ah! Ay gelecek sanırım. Gelecek diye ben korktum. Arkadaşlar bence tam zamanda. İnşallah bir şey falan bırakmadım. Şimdi o gelecek mi?
Well, come on! Ah!
Bizim babamız neler diyor? Biri hala ayakta, annemiz mi? Bir bakmalı mıyım? Burada e,
Oh, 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 something's pressing.
bizim babamız tuvalette ne yaşıyor şu an? Şimdi iki bin ondu. Acaba Andrew'i küçük mü yazmam lazım? Ya da full büyük. Ha, biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. O babamız mı?
Hiç güven olmuyor. Şimdi full büyük harflerle yazacağım.
I'll set up an ambush for him.
Biri geliyor.
Aha! Sneaking behind the computer!
E, ne oldu?
Is this how you do your lessons?
A- arkada arkadaşlar niye böyle oldu?
Do twenty squats quickly!
Hiçbir şey yapmadım ki. Şuralara bakabiliyor muyum? Çekmezsem ne olur? Hı, çekmiyorum. Ha, çek duruyor.
One, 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 two, three, four, five, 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 six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seven, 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 eight, nineteen, twenty.
Aa, arkadaşlar ya böyle çok hızlı yapamıyorum. Çünkü bug'a giriyor. Bizim karakter niye bu kadar yavaş kalkıyor?
Watch yourself.
Oldu mu?
Behave well from now on.
Ama ben bilgisayarı nasıl kapatacağımı falan bile bilmiyorum. Geç. Bilgisayarım acaba arkadaşlar şuradan mı kapatıyor? Ne yani basınca bu kapanacak? Arkadaşlar ama bak şimdi Andrev yazıyorum, tamam mı? Bak.
Come on! Come on, come on, come on!
Yazmışım. iki bin on yazmışım. Ve hala olmuyor. Hem full bir de küçük harfler yazacağım. Ay. Ne yazacağım ben? Arkadaşlar her şey tam yapıyorum, olmuyor.
All right, I have to water the plants.
Ne yapacağım ben? iki bin bir. Acaba şu şöyle yapsam.
Just kick the ball already!
I'll go check who's writing to me.
Hı? Şöyle arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı bakalım.
I'll check if he is studying or not.
Bak, kapan. Bilgisayar kapanmıyor. Kapan. Arkadaşlar nasıl kapanıyor? Arkadaşlar anne ge- annemiz gelecek. Dur dolabın içine gireceğim. Okey. Burada arkadaşlar e,
Gena! Come here! Our son has disappeared!
a, arkadaşlar ne oluyor?
Hey!
Yo, buldu mu bizi?
Decided to play hide and seek.
Oo, şu an beni arıyorlar. Şu an arkadaşlar çıkmak istemiyorum.
Come out!
Şu an buradalar.
Knock, knock, knock! Who's there in the cabinet?
Açacak bence. Hayır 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 hayır. Hayır. Ay <laughs> benim ödüm patladı.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ha, bir yerlere bakabiliyorum. Bakın mesela şu an burada ha, bunları ben ha, gidiyorum ya, gideceğim. Ha, ha, yapmıyorum. Bakın şu an bunları yapıyormuşum gibi gözüküyor ama birazcık yapayım sonra. Bakın e, şuradaki çekmece. Ya ben acaba şundan mı sorun olabilir? Annemiz de batırdığı her yeri bize yaptırıyor. Çok iyi değil mi? Yap yap yap.
Be thorough, don't slack off!
Ay tamam yapıyorum. Kızma ya. Al al. Ay keşke dışarıda yaptırsam.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Tamam çık. Ben git kendim giderim. Ha. Arkadaşlar. Bir de annemiz gelmiş bize görev veriyor. Ben bir de şu bilgisayarı açmayacağım ya. Burada e, başka nerelere gidebiliyorum? Şura nere mesela?
Aa. Bu aynı değil mi? Hmm. Tamam. Demek ki aynıymış ama böyle bir şey. Tamam. Ne oldu? Bunu aldım.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Şöyle bir şey yapsam. Ay basamıyorum. Heh. Heh. Görecek bizi arkadaşlar. Görmedi. Ay. Ay, arkadaşlar. Ne bu? Aa, babamız bizi kemerle... Oo arkadaşlar babamız bizi kemerle dövüyor. Aa. Arkadaşlar e, biz birinci son yapmışız. Arkadaşlar babamız bizi kemerle dövdü. Ah, inanamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda e, artık ne çekebilirim bilmiyorum. Arkadaşlar siz de e, ne oyunları çekeceğimi söylerseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.